Merhaba değerli takipçilerimiz. Sizlere Gönen Rüzgar Gayrimenkul ve Safir Gayrimenkul aileleri olarak Balıkesir'in Gönen ilçesinde bulunan resmi kadastro yoluna cephe, arazinin Gönen'le mesafesi toplamda 3 kilometre. Yani bugün arazi çekimlerimizi motorla, Rabbimin nasip ettiği güneşli havada motorla yapmaya karar verdik ve yakın olan bölgelerimize siz değerli müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Bahsedeceğimiz yer bir tarla arazisi. Resmi kadastro yoluna sahip. Arkasında ve solunda hazine arazisi bulunan toplamda 3500 metrekare, yani 3,5 dönümden oluşan %5, %4 meyilli Gönen manzarasına sahip en yakın yerlerden bir tanesini sunacağız. Yavaş yavaş araziye geçelim. Arazimizden bahsederken bölgede su sıkıntısı yok. Bu arazide ne yapabiliriz? Bu arazide bulunduğu kısımda çeşitli hobi bahçeleri ve tarımsal alanda kivi, ceviz bahçesi, meyve bahçeleri bulunmaktadır. Öncelikle olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi su. Elektrik 150-200 metre mesafeden dilerseniz resmi başvuruları yaptıktan sonra alabilirsiniz. Ama su bölgede ve şu an bulunduğu yerde kaynak su var. Devam edelim. Şimdi dediğim gibi yola cephe, yalnız burada hazine arazisi, yani devlet arazisinden geçmek zorundayız. Arası tarlayla 10 metre. Yolla tarlamızın bulunduğu yer 10 metreden oluşmakta. Gel abi. Buradan böyle köyde bulunan vatandaşlarımız kendileri açmış olduğu bir yol. Çünkü daha aşağılarda da tarlalar var. Onlara gitmekteler. Kaynak suyumuz hemen şu sazlık, şurada sazlık var. Sazlığın içerisinde, yani meşelerin arasında 5 metre ilerisinde kaynak su var. Yani bu kaynak suyu küçük bir hamleyle onu depolayabilirsiniz. Dilerseniz elektrik çekip santrafüj vasıtasıyla depolarsınız ya da dilerseniz artık gündemimizde ve revaçta olan güneş enerjisinden elektriği faydalanıp depolayıp kullanabilirsiniz. Devam edelim.
Mis gibi hava yalnız ha. Yemin ediyorum 10 numara. Şöyle devam edelim. Tarlamızın oradan nacizane 10 metre dediğim mesafeden giriş yerimiz burası. Güneş çok etkiliyor mu? Etkileme değil mi? Tamam. Giriş yerimiz burası. Biz buraya ilk geldiğimizde şunu düşündük. Yani burada ne yapabiliriz? Den bahsettik. Dedik ki çok güzel yer. Gel biraz daha böyle hayatım. Şimdi bulunduğumuz yer araziye tam hakim. Önümüz açık. Sağ taraf Gönen, sol taraf işte Keçeler gözüküyor. Az ileride işte Akçapınar gözüküyor. Yani şu an baktığımız zaman 4-5 tane köyü görebiliyoruz burada. Yani buraya bir konteyner koyabiliriz. Dilersek resmi başvuruları yaptıktan sonra metrajımıza göre bize sınırların içerisinde betonarme bir yer yapabiliriz. Bağ evi adında yer yapabiliriz. Yerimiz şu an biçilmiş. Balyalar var zaten içeride. Biçilmiş. Görmüş olduğunuz gibi sınırımız aşağıda otların olduğu yerden devam ediyor. Diğer otların yoğunlukta olduğu bölge ve sınırımızda şu yeşil otlar. Biz buraya geldiğimizde bu yolu kullanmaktansa şöyle düşündük. Nacizane bir fikir açısından mevcut tarlamızın tam ortasından hazine arazisi olduğu için yetkili yerlere ve birimlere bilgi verip kendi arazimize giriş açısından nizamiye gibi bir giriş planlayıp direkt tarlamızın içerisine girebiliriz. Su şu bölgede bulunuyor. Girişle aramızda yine böyle bir 10 metre var. İlk başta demiş olduğum gibi o sazlıkların 5 metre ilerisinde demiştim ya. Şuralarda şu an meşelerin olduğu için daha randımanlı göremiyoruz. Buradan ziyade böyle buraya bir araç girebilecek şekilde değerlendirebiliriz. Burada küçük çapta hayvancılık yapılabilir. Çünkü resmi sınırlara uygun. Diğer köye ve diğer köye resmi sınırlarına uygun şekilde. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi yani %4 gibi %5 bandında meyilli bir yer. Burada çok güzel ceviz bahçesi. Dilerseniz bu bölgede bu ara cennet hurması ekmeye başladılar. Cennet hurması çok güzel olur. Daha aşağılarda sağ taraflarda şu ekili olan yerlerin, yeşil alanların değil kahverengi olan gözüken yerlerde Yatırımcılar ve dışarıdan gelen misafirlerimiz buralarda cevize, toprağın analizlerini yaptıktan sonra cevize elverişli olduğunu fark edip yön de değiştirdiler. Yani ceviz güzel bir mantık, geleceğe yatırım. Yani burada bir yaşam alanı kurup, yaşam alanınızı kurup burada hem geleceği güzel bir yatırım ceviz bahçesi olabilir. Ama dilerseniz hayvancılık yapabilir miyim? Evet, burada hayvancılık yapabilirsiniz. Toplamda 3500 metrekare 3,5 dönüm araziye sahip. Satışında herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Şimdiden alıcısına ve satıcısına hayırlı olsun. Bizleri YouTube kanalımızdan, Facebook, Instagram sahibinden ve Hürriyet sitelerinden takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri Gönen Rüzgar Gayrimenkul ailesi ve Safir Gayrimenkul ailesi olarak hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.